İmam Rabbani Hazretlerimizin mücedditlik kıyamet kopmadan artık Hazreti Mehdi geldiğinde İmam Rabbani'de mücedditlik dönemi biter. Diğer mücedditlerin de şey biter. Zaten Hazreti Mehdi radıyallahu anh o da bir yüzün başında gelmek itibariyle bir yüz müceddidi olacaktır. Aynı zamanda demek ki ama diyelim ki 2000'den sonraya geçti kıyametin kopması. Ama Hazreti Mehdi ile İsa Aleyhisselam nüzulü bu ikinci binin içindedir diyor İmam Rabbani Hazretleri. O kesin. Yani İmam Rabbani Hazretleri buyurdu mu onda tartışma yok. Bu ikinci binin içindedir diyor. Demek ki o döneme kadar İmam Rabbani Hazretleri'nin tecdit berekatı devam edecektir. Bunları iyi anlamak lazım yani. Onlara uymak lazım, onları dinlemek lazım, onların kitaplarını okumak lazım. Onların kitaplarını ders yapan sohbetleri dinlemek lazım yani. Kıssadan hisselerle dinimizi, imanımızı kurtaramayız yani. Bir muhabbet olur, bir bereket olur, bir şey değil mi? Evliya Allah'ın kıssaları bereketlidir. Ama kardeşim, bizi buradan altımızı oyuyorlar. Vatanımızı işgal projesi var. Vatanımızı bölme projeleri var. İran burada en başı çekenlerdendir İran rejimi. Çünkü yani adam Ermenistan'la bir oluyor. Halbuki Azerilerde de çok Caferi olmasıyla birlikte kendi mezheptaşıyla bile bir olmuyor. Gidiyor Ermeni'yi tutuyor. Caferi'nin yani Azerilerin aleyhine çalışıyor yani. Bak Azerbaycan ne kadar İran'ın aleyhine en üst seviyede resmi açıklamalar yapıyor. Siz nerede yaşıyorsunuz yani? Şu anda bile Altılı Masa'nın açıkladığı efendim ne diyorlar onu işte İpek Yolu, Türk Yolu projesinde tabii İran katkısı var. İran'a yarıyor, Ermenistan'a yarıyor. Açıkladılar projeyi. Haberlerde konuşuluyor bu. Azerbaycan'a yaramıyor. Kim arkasında bunun var? İran'a yarayıp, Ermenistan'a yarayıp, Azerbaycan'a yaramaması o yol güzergahının. Yani Altılı Masa'nın CHP'nin açıkladığı yani şeyde. Ama o da öbürlerini de bağlıyor. Aynı masadalar. Azerbaycan yok yani. Çünkü neden? Bak İran'ın tehlikesini, İran rejiminin Şia mezhep ihracının nerelere, ne boyutlara vardığı, varacağı, yani şu memleketin bölünmesinde en büyük rolü oynar. Allah muhafaza etsin, bir bölünme tehlikesi var ama inşallah vakı olmayacak. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimize bu sorulduğunda bölünme yok dedi. Bölünme görmüyorum dedi. Elhamdülillah bu bizi rahatlatıyor tabii. Evliya Allah'ın kerameti haktır. Allah onlara gayipten bildirir. Türkiye'nin bölünme tehlikesi var. Sorunu var ama yani vuku olmayacak diye büyüklerimizin bu kerametlerine biz inanıyoruz. Ama biraz da Müslüman uyanık olacak yani. Müslüman aklı başında olacak. Böyle şey olabilir mi? Ne oyunlar dönüyor yani. Onun için Şia'nın itikadının habasetini, necasetini, pisliğini anlamak, yani İran rejiminin özellikle konuşuyorum. Ondan sonra onların bize hayır rüya görmediğini ve bütün ajanlarla şunlara bunlara memleketi bölmeye çalıştıklarını. Maalesef hükümetin içinde de dünya kadar girmiş. Çünkü bunların bir kısmı veya yarıdan belki fazlası mı bir eksiği mi milli görüşten geliyor. Milli görüş Erbakan Hoca'nın çizgisinden çıkmış durumda yani. Ondan dolayı Erbakan Hoca da İran'la görüşürdü, D8'leri kurdu devlet olarak ama karşı taraf takıya yapıyorsa Erbakan Hoca da takıya yapardı. O ayrı bir şey. Devletler arasındaki görüşmeler, buluşmalar, anlaşmalar, onu konuşmuyoruz. Ama onun itikadının pisliğini bilirdi.